Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel ve sevgilisi Hakan Sabancı'dan yepyeni görüntüler getirdim. Çiftimiz birlikte yaz tatiline çıktılar. İşte tatilden ilk kareler bugün paylaşıldı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Hande Erçel ve Hakan Sabancı ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.